Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Türkçe Haber'e hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, pek çok sayıda vatandaşımızın yaşamış olduğu Fransa'da akıllara durgunluk veren bir olay yaşandı. İnsan haklarının demokrasinin merkezi olduğunu iddia eden Fransa'da yaşanan bu olay herkesi hayretlere düşürdü. Fransa'nın Asnières kentinde kaydedilen görüntülerde polisin iki başörtülü kadını sokak ortasında tekme tokat dövdüğü görülüyor. Sosyal medyada tepkilere neden olan görüntülerde polisin kadınlardan birine yumruk attığı, diğerini ise yerden yere vurduğu görüldü. Görüntüleri çeken kadın sizi videoya çekiyorum diye polislere bağırmasına rağmen polisler kadınları darp etmeye, yumruklamaya, tekmelemeye devam etti. Kadınlar görüntülerde ona tokat attı, onu darp etti, onu bırakın diye defalarca bağırıyor. Bir bisikletçinin ise yere itilen kadına yardım ettiği görülüyor. Görüntülerin devamında ise kadın polise her şeyi gördüm, kadına tokat attınız, videoya çektim demesinin ardından polis, bakın ne diyor polis? Evet, ona vurdum, buna yetkim var, tokatlamaya yetkim var, onu tekmelemeye yetkim var diyor. Görüntülerin sosyal medyada yayılmasından sonra Paris Emniyet Müdürlüğü yaşanan olayla ilgili şu açıklamayı yaptı. Devriye atan polis ihlalde bulunan bir aracı kontrol etmek için sirenleri açtı. Acil duruma rağmen iki kadın yolun karşısına geçerek polisi kızdırdı ve kalabalığın ortasında durumdan kontrolden çıktı. Polis şikayette bulunacak diyor. Bak, ben hayatımda böyle bir açıklama ne gördüm ne de duydum. Polisi kızdırmış. Bak, polisi kızdırmış. Polis kızınca da şöyle oluyormuş Fransa'da demek öğrendik. Polis söylüyor. Ağzını burnunu kırıyor. Polisi kızdırmayacaksın. Bak bu açıklama bu. Diyor ki polis şikayette bulunacak diyor. Peki polis kızınca vatandaşın ağzını burnunu kırıyor. Vatandaşın şikayette bulunma hakkı yok mu? Var. Peki bundan şöyle bir netice çıkartıyoruz. Fransa'dan beni izleyen kıymetli izleyicilerimiz. Siz ola ki polisi eğer kızdırırsanız, bak kızdırırsanız polisin sizin ağzınızı burnunuzu kırıp Sizi komalık edip, hastanelik edip sonra da üzerine sizden şikayetçi olma hakkı var. Ben bunu anladım. Açıklama bu. Diyor ki polis şikayette bulunacak kalabalığın ortasında diyor. Ne yapıyorlar ya? Üzerinde silah var, bomba var, roket var. Ne var üzerlerinde? Arkadaşlar olay şu. Bak. Olay bu kadınların başörtülü olması. Olay bu. Bakın ben hani kesinlikle sakın beni yanlış anlamayın. Aynı şeyi iki tane Fransız kadın yapsaydı bu polisler yine aynısını yapar mıydı? Hayır, yapmazdı. Anladılar göçmen olduğunu, yabancı olduğunu. Allah ne verdiyse girdiler. Bir de utanmadan, sıkılmadan, ağırlanmadan benim diyor bunu yapma yetkim var diyor. Hangi kanun Fransa'da? Hangi ceza yasası sana bu hakkı veriyor? Kızdırmış. Polislerin de bak açıklamaya bakar mısınız arkadaşlar? Diyor ki acil işleri vardı. Sirenleri çalıyorlardı. Madem polisin acil işi var. Bu aciliyet demek ki kadını dövdükten sonra devam ediyor ya da geçti. Yani madem acil işin varsa kadını dövmezsin. Kadınları dövmezsin. Madem acil işin var gidersin. Niye durdun dövdün? Polisi kızdırdın. Ha? Niye? Bu polis kızdırma dayağı. Bak ben buna polisi kızdırdın yedin dayağı. Polis kim kardeşim? Polis vatandaşa hizmet etmekle yükümlüdür. Vatandaşı dövmek için mi üzerinde bunun üniforma var, polis yazıyor bu hokkabazın? Arkadaşlar bakın, yanlış nerede yapılırsa yapılsın karşıyız. Almanya'da 13 yaşındaki Emirhan, 13 yaşında Duisburg'da iki tane polis 13 yaşındaki çocuğa arkadaşlar yere yatırıp ters kelepçe yapıyorlar. Bacağını, ayağını çocuğun boğazına, boynuna dayıyorlar. Kim ya 13 yaşında? Sebep? Seçim afişini pankartına zarar vermiş. Senin de seçim afişinin de arkadaşlar en derin kalbi duygularımı arz ediyorum demek geliyor içimden. 13 yaşında, 13 yaşında bu çocuğun ömrü boyunca yaşayacağı travmayı düşünüyor musunuz? Annesinin babasının halini düşünüyor musunuz? 13 yaşında. 13 yaşında çocuğa ters kelepçe yapıyorsun. Bir şey yapmıyor çocuk yerde. Üzeri de önceden aranmış ve çocuğu tutuyorlar, yere yapıştırıyorlar. İşte biz demokrasi, insan hakları diyorlar ya bunlar. İşte demokrasi, işte insan hakları. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bakın ben bu olaylarda gerçekten hani normal anlatamam. Kusura bakmayın. O insanın yerine kendinizi koyun bakalım. Kendi çoluk çocuğunuzu koyun bakalım. Eşinizi koyun bakalım.
Kimsiniz kardeşim? Bu polisler neyden cesaret alıyor biliyor musunuz? Yaptıkları yanına geçmişte kar kaldığı için bir şey olmuyor çünkü. Yapıyorlar, dövüyorlar, vuruyorlar, kırıyorlar, bir kanun buluyorlar, buna uygun diyorlar. İşte 13 yaşında Almanya'da Emirhan. Hadi bakalım. Ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Hani Duisburg Belediye Başkanı, hani Duisburg Emniyet Müdürü neredesin? Neredesin? Bak Duisburg'da yüzün üzerinde Türk Duisburg meydanda toplandı. Bu olayı protesto etti. Hani neredesiniz? Ha nerede emniyet müdürü? Ha nerede belediye başkanı? Neredesiniz kardeşim? Bu halk senin halkın değil mi? Bu insanlardan sen oy almadın. Bak bu insanlar toplandılar. Emirhan'a polis şiddetini protesto etmek için. Neredesiniz? Hani demokrasi? Hani insan hakları? İnsan hakları, demokrasi, hukuk bunların elinde olmuş guguk. Guguk kuşuna çevirmişler. Kusura bakmayın kardeşim, ben bu olayları işte şöyle bir olay oldu, böyle oldu falan falan, böyle bir şey yok. Ben böyle anlatamam kardeşim, kusura bakmayın. Ben de insanım. Bir gazeteci olabilirim. Benim de duygularım var. Ben de bir babayım. Benim evladıma aynısı yapılsa aynı tepkiyi veririm. Bu Emirhan'ın babasının annesinin yerine kendinizi koyun bakalım. Ne yapmış? Terörist mi kardeşim bu çocuk? Ne yaptı? Ne yaptı bu çocuk? Ne yaptı? Olayın aslı da şu. Çocuk arkadaşıyla şakalaşıyor. Bu sırada yere düşerken seçim pankartına tutunuyor düşmemek için. Pankart yırtılıyor. Orada bir tane Alman hemen bu işten kendine pay çıkartıyor. Polisi arıyor. Diyor ki seçim pankartlarına zarar veriyorlar diyor. Alman da hasta. Gelen polisler de hasta. Ne yapmış 13 yaşındaki çocuk ya? Ne yaptı kardeşim? Adam mı öldürdü? Ne yaptı? Üzerinde bir şey mi vardı? Ne yaptı? Üzeri aranıyor. Arandıktan sonra üzerinde bir şey olmadı ortaya çıkıyor. Ona rağmen bu çocuğa bu muameleyi yapıyorlar. Evet, bu muameleyi yapıyorlar. Ne diyelim? Ne diyelim bilmiyorum ki, siz yazın. Yoruma yazın lütfen, siz ne düşünüyorsunuz? Ne diyelim? Sinirlenmemek elde mi ya? Bu çocuğun annesinin babasının yerine kendinizi koyun bakalım ya. Sizin evladınıza hiçbir suçu günahı yokken bu yapılsa terörist muamelesi. Kim kardeşim bu çocuk? Hani demokrasi? Hani insan hakları kardeşim? Nerede? Hani hukuk? Nerede? Bakkala mı gitti hukuk? Çokoprens almaya mı gitti? Nerede hukuk?
Polislere bir şey olacak mı? Yok, olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Geçmiş olsun. Bitti. Emirhan'ın ve ailesinin yaşadığı işte bu yanında kalacak. Başka bir şey yok. Polislerin de yanında kar kalacak. Arkadaşlar, beni yurt dışından izleyen tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir müjdeyi vereceğim. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız, Türkiye'de geçmişte sigortanız olsun olmasın hiç önemli değil. Türkiye'de emeklilikle ilgili büyük bir müjdeyi açıklayacağım şimdi. Kıymetli izleyicilerimiz, geçtiğimiz günlerde ben İstanbul'a gittim. İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız nasıl emekli olabilir dedim. Kendisi bana şunu söyledi. Dedi ki 2019'da bir yasa çıktı. Pek çok yurt dışında yaşayan vatandaşımız ben nasıl olsa Türkiye'de emekli olmam diyerek bu emeklilik defterini kapattı dedi. Ama dedi yanlış yapıyorlar. Ali'den duymuş, Veli'den duymuş, yok bilmem kimden duymuş, çok para ödeyeceksin, bir daha emekli olamazsın, emeklilik yok, iptal falan böyle şeyler. Yok böyle bir şey. Bak böyle bir şey yok. Şimdi eğer yurt dışında yaşıyorsanız, yaşınız kaç olursa olsun 30, 40, 50, 60 hiç fark etmez. Lütfen anlatacaklarımı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Özgür Bey'in söylediği şu. 3500 euro devlete ödeyerek emekli olan da var, 5 de var, 30 da var, 40 da var, 10 da var, 50 de var. Ama vatandaş önce durumunu öğrenecek. Yani nasıl emekli olacağının bir röntgeni çekilecek. Kaç para ödeyecek, kaç yaşında emekli olacak, kaç yaşında kaç para maaş alacak. Bunun yanı sıra bedavaya Türkiye'ye gittiğinde sağlıktan nasıl yararlanacak, bunların hepsini bilmesi lazım vatandaşın. Bunları bilmeden ahkam kesiyorlar. Yok işte Ali bunu dedi, Veli bunu dedi. Yok, bunları unutun. Şimdi beni dünyanın neresinde olursanız olun eğer izliyorsanız yapacağınız tek bir şey var. Önce emeklilik planlamasını yaptıracaksınız. Nasıl yaptıracaksınız? Ekranın altında bir numara görüyorsunuz. Artı 90 546 102 41 42 numaralı WhatsApp hattına şunu yazıyorsunuz. WhatsApp hattı bakın. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diyorsunuz. Ve emekli maaşına giden yoldaki ilk adımı atıyorsunuz, yola çıkmış oluyorsunuz. Şimdi yazdınız, emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Hemen arkadaşlarımız size cevap verecekler ve sizinle Özgür Bey'e bir randevu ayarlayacaklar. Nasıl görüşeceksiniz? Mesela Almanya'dasınız, Özgür Bey Türkiye'de. Fransa'dasınız, Hollanda, Amerika, Kanada, Japonya hiç fark etmez.
Özgür Bey'le randevu tarihiniz, gününüz geldiğinde cep telefonunuzdan görüntülü bir şekilde, canlı bir şekilde Özgür Bey'le görüşeceksiniz. Bu ilk randevu. Özgür Bey'e sormak istediğiniz sorular varsa hepsini soracaksınız. Onun size soruları olacak, onları soracak size vesaire. Ardından 3-4 gün sizin için özel bir çalışma yapacak. Nasıl emekli olacaksınız? En kolay, en ucuza nasıl emekli olursunuz? Bütün bunları çıkartacak. Sonra yeniden bir termin randevu yapılacak. Bu randevuyu da Özgür Bey'le yine canlı, yine görüntülü olarak cep telefonunuzdan koyacaksınız, önünüze konuşacaksınız. Özgür Bey'i görerek sohbet edeceksiniz. Özgür Bey tüm bilgilerinizi verecek. Nasıl emekli olacağınızı, ucuza nasıl emekli olabileceğinizin formüllerini çıkartacak. Ve eğer emekli olmaya karar verirseniz Özgür Bey sizin tüm müracaatlarınızı yapacak, SGK'ya dilekçelerinizi verecek, tüm formları dolduracak. Size emekli maaşınız bağlatana kadar tüm takipleri yapacak, tüm işleri yapacak. Sizin Türkiye'ye gitmenize falan gerek yok. Ben bunları tabii konuştum, anlattım. Beni izleyenler var. Videonun altına da bu o röportajımızın linkini koyuyoruz. Lütfen izleyin. Özgür Bey'e dedim ki, Özgür Bey, geçmişte bu işler için vatandaştan çok paralar alındı. İki kişinin yemek parasına bu işi lütfen yapın dedim. Sadece iki kişinin yemek parasına. Özgür Bey de sağ olsun beni kırmadı. Dedi ki sadece 120 euroya danışmanlığınızı verecek, işlemlerinizi yapacak, emekli maaşınız bağlanana kadar her şeyi kendisi yapacak. Ek hiçbir ücret yok. Sadece 120 euro. Siz şimdi WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazdığınızda hemen arkadaşlarımız size bir hesap numarası atacak. Bu hesap numarasına 120 euroyu yatıracaksınız. Makbuzunu yine WhatsApp'tan bu numaraya atacaksınız. Hemen randevunuz oluşturulacak ve emekliliğe ilk adım atacaksınız. Hanımlar, şimdi burayı lütfen siz iyi dinleyin. Hanımlara bir ayrıcalık var, indirim var. Hanımlar eğer eşleriyle beraber, yani kocanızla beraber emeklilik danışmanlığı alırsanız 60 euro ödeyeceksiniz. Ama eşinizle beraber tek alırsanız 120 euro. Karı koca birlikte emeklilik danışmanlığı alırsa sadece 180 euro ödeyecek. 240 değil. Tek kişi alırsa 120. Ama karı koca birlikte danışmanlık alırsa 180 euro ödeyecek. Hanımlara 60 euro eşiyle beraber alırsa. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Özellikle çocuğu olanlar, Türkiye'de askerlik yapanlar, bak yaşınız kaç olursa olsun bu fırsatı kaçırmayın. Gençler, hem kendiniz için emeklilik planlaması yaptıracaksınız. Gelecek planlaması bunun adı. Geleceğinizi planlayacaksınız. Her şeyinizi öğreneceksiniz.
Sakın kaçırmayın. İşte ben 30 yaşındayım, 40 yaşındayım. İşte emekliliğe daha çok var. Değil. Bak planlamayı yaptırın. Ne yapacağınızı bilin. Geleceğinizle ilgili bir adım atıyorsunuz. Anneniz için, babanız için gençler mutlaka bu danışmanlığı alın. Sadece 120 euro. Nereye harcamıyoruz ki? Gidelim bir dönerciye oturalım. İki kişi zaten 120 euro veririz. Sıradan bir restoranda 120 euro. Siz kendinize yatırım yapıyorsunuz. 120 euro bak, 120 euro ile geleceğinize yatırım yapıyorsunuz. Benden size söylemesi çok kısa bir süreliğine Emekli TV'nin çok büyük bir kampanyası sınırlı sayıda kişi için yapılıyor. Kaçırmayın. Bu şanslıların içerisine siz de girin. 120 euro nereye vermiyoruz? Ne kaybedeceğiz? Nereye vermiyoruz ki 120 euro? Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Belçika, Avusturya, Finlandiya, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya, Suudi Arabistan, Katar, aklınıza neresi gelirse gelsin. Bak bütün ülkeler, daha sayamadığım İspanya, İtalya, hepsi arkadaşlar. Nerede yaşıyorsanız yaşayın. Aşağıdaki numaraya hemen şimdi bak fırsatı kaçırmayın. Bekleyin, bekleyecek bir şey yok. 120 euro. Neyi bekleyeceksin? Bugün Türkiye'ye gitsen uçak parası 500-600 euro. Danışmanlığı alıyorsun, her şeyi öğreniyorsun. Emeklilik müracaatın yapılıyor. Maaşın bağlanıyor. Daha ne olsun yani? Daha ne yapalım? Evet, artı 90 546 102 41 42 numaralı WhatsApp hattına yazıyorsunuz. Kaçırmayın. Sizden ricam şu arkadaşlar. Tek bir ricam var. Lütfen bu videoyu, bu telefon numarasını eşinize, dostunuza, iş arkadaşınıza, komşunuza, akrabalarınıza hemen gönderin. Bak beklemeyin. Sınırlı sayıda dolar dolduktan sonra da Fatih Bey fiyat yükselmiş, biz yaptıramadık bilmem ne yok. Bak söylüyorum peşin peşin. Şimdiden hayırlı olsun. Çok sayıda vatandaşımızın işlemleri devam ediyor. Emekli maaşı alanlar var. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden müracaat edenlere bu fırsatı kaçırmadıkları için teşekkür ediyorum. Kısa bir süre, çok kısa bir süre sakın kaçırmayın. Benden size söylemesi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.